Evann Guessand, 1 Temmuz 2001'de Fransa'nın Ajaccio kentinde doğdu. Aslen Fildişi Sahilli olan genç forvet, futbola Fransa'nın Nice kulübünde başladı. Henüz 16 yaşında profesyonel sözleşmeye imza attı. Fizik gücü, sürati ve bitiriciliğiyle dikkat çeken Guessand, gelişimi için 2020 yılında İsviçre'nin Lausanne-Sport takımına kiralandı ve burada gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. 2022-2023 sezonunda Nantes'a kiralandı. Ligue 1'de özellikle hızlı hücumlardaki etkisi ve ceza sahasındaki gol vuruşlarıyla ön plana çıktı. Genç yaşına rağmen hem Fransa Ligue 1'de hem de Avrupa kupalarında tecrübe kazanan Guessand halen Nice'in oyuncusu konumunda. Şimdi ise ismi Fenerbahçe ile anılıyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Sarı Lacivertliler güçlü, hızlı ve genç bir forveti kadrosuna katmış olacak. Süper Lig'de yeni bir golcü heyecanı başlayabilir.